Merhaba arkadaşlar. Tez-Koop-İş Sendikası'nın kıymetli üyeleri, kıymetli emekçiler. Birinci sırada iş ve istihdam konusu var. İşsizlik meselesi var. Bu Türkiye'nin ortak sorunu. Samsun'da da üst düzey birinci sıradaki sorun bu. Ne mutlu size ki çalışacak bir işiniz var. Ne mutlu size ki sendikalı çalıştığınız bir iş var. Bu aslında bir ayrıcalık değil, olması gereken. Ama görüyoruz, biliyoruz ki çalışacak iş bulamayan insan sayısı her gün artıyor. Çalışanların sosyal haklarının ödenmediği, sigortalarının gösterilmediği, fazla mesailerinin ödenmediği ortam hızla artıyor. Bugün Büyükşehir Belediyesi yönetimi, bugünkü yönetim bir önceki belediye başkanının çalışan işçilerine verdiği %17'lik zammı ödemiyor. Mahkemelere sevk ediyor. Ama aynı Büyükşehir Belediye yönetimi seçim var diye ilave işçi alımı yapıyor. Bir tarafta bütçe yok denilerek hak edilen ücret ödenmiyor. Diğer taraftan 2 aylık 55 günlük süresi kalmış Büyükşehir Belediyesi işçi alımı yapıyor. Yani artık uyanmamız lazım. Artık reaksiyon vermemiz lazım. Samsun'u hep beraber yöneteceğiz. Ben diyorum ki biz kazanırsak Samsun kazanacak. Biz kazanacağız, Samsun kazanacak. Biz kazanırsak siz kazanacaksınız. Biz kazanırsak 17 ilçe kazanacak. Biz kazanırsak 1150 mahalle kazanacak. Biz kazanırsak 1 milyon 350 bin Samsunlu kazanacak. O anlayışla yola çıkacağız. Şeffaf, adaletli, dürüst, herkese eşit, kucaklayıcı bir belediye başkanı olacağız. Ulaşılabilir bir belediye başkanı olacağız. Halkıyla iç içe olan bir belediye başkanı olacağız diyorum. Selam ve saygı sunuyorum efendim.